Hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, Bugün biraz bahsetmek istediğim konu aslında genel olarak hayata bakış açımızla ilgili. Biliyorsunuz belki şimdiye kadar e, bakış açımız neyse realitemiz o yaratıyor. Ne, yani ne düşünüyorsak onu kendimize çekiyoruz. Ve e, aslında hayatımızın geneline baktığınız zaman e, farkındasınızdır. İşte ne bileyim, hayat bir cislem üzerinde değil, değil mi? İnişli çıkışlı ve çıkışlı olduğu kadar inişli olduğu zamanlar da var ve o inişli olduğu zamanlarda aslında e, ya bir şeylerin ters gittiğini düşünürüz ya işte hep böyle bizim başımıza geldiğini karar veririz işte olumsuz olayların. Ya aslında bizim başımıza bir şey gelmiyorsa, ya aslında e, olan her neyse olumsuz bir şey değilse, e, diyebilirsiniz nasıl olumsuz değil, işte ne bileyim e, şöyle oluyor böyle oluyor hep benim başıma geliyor veya neden benim hep başıma geliyor diye de bakabilirsiniz bu duruma. Şimdi şöyle bir şey aslında e, bir olay olduğu zaman onu biz nasıl ele alırsak aslında o olayı ya değiştirip dönüştürürüz ya da tamamen e, onu problem olarak tanımladığımız zaman, karar verdiğimiz zaman onu daha da büyütürüz. Ve e, genelde işte e, çoğu bazen duyduğum etraftan, işte çevreden mesajlar olarak da işte e, hep benim başıma geliyor. Aslında bizim başımıza hiçbir şey gelmiyor. Aslında e, evren, değil mi? Hiç kimseyi ayırmaz. İşte e, hiçbir bakış açısı yoktur. İşte bu iyi, bu kötü. İşte buna şöyle davranayım, buna böyle davranayım diye öyle bir e, bakış açısı da yok. Biz kendi kendimize bazen öyle yorumlasak da işte hani hani o kişi Allah'ın sevgili kulu veya bu kişi e, şey değil gibisine. Aslında biz yapıyoruz o ayrımları buraya dünyada. Çünkü o şekilde öğretildi. Çünkü işte ne bileyim kutupluluktan işlediğinde işte doğru olmak, yanlış olmak, haklı olmak, haksız olmak, e, bir şeylerin iyi olduğu, kötü olduğu, değil mi? Doğru, yanlış. Ne kadar çok kutupluluktan işledik ve her seferinde bir şey ortaya çıktığında onu e, o kutupluluktan işleyerek aslında yargıda tutuyoruz kendimizi o olayla ilgili. Ya e, hayatta başımıza gelen Olumlu, olumsuz. Ee, aslında daha çok olumsuz diye düşündüğümüz yerlerde onun olumsuz olduğunu düşünmeseydik. Çünkü neye tanımlıyorsanız onu onunla sınırlıyorsunuz. Onun dışına, dışındaki olasılıkları göremiyorsunuz aslında. Ee, bir, bir şeyi problem olarak tanımladığımızda e, onu problem olarak daha da büyütürüz. Ve onun üzerine konuştukça ve yargı yaptıkça ve daha çok işte doğru yanlış üzerinde durdukça gerçekten o e, her neyse o durum aslında e, gerektiğinden çok fazla ilgi gördüğü için daha fazla büyür e, ve hayatımızı etkilemeye başlar. Böyle durumlarda genelde benim en çok tavsiye ettiğim, kendimde de kullandığım tabii ki e, ben de hep daha önceden de hani kutupluluktan işliyordum. İşte bu doğru, bu yanlış, bu iyi, bu kötü diye. Fakat ne zaman ki şunu öğrendim, e, problem diye bir şey yok. Problem sadece bir icat. Yani bizim büyüttüğümüz, yani olası bir şey, olaylar ortaya çıkıyor ve eğer ona ben problem diye bakıyorsam o gerçekten problem olarak ortaya devam etmeye başlıyor ve ne bileyim ben çok fazla üzerinde konuşulup düşünülüp, değil mi? Düşündükçe düşündükçe o problemi de büyütüyorsunuz. Çünkü e, en gerçekten benim hayatımı kolaylaştıran bilgilerden bir tanesi neye enerjini koyuyorsan ona büyütüyorsun. Bu çok önemli. Bunu altını çizelim. Enerjinizi nereye koyarsanız, yani düşüncelerinizi, duygularınızı, işte ne bileyim, e, dikkatinizi, alakanızı nereye yönlendirirseniz onu büyütürsünüz. E, bu ister enerjetik bir şey olsun, ister fiziksel bir şey olsun, hiç önemli değil. Yani fiziksel dediğim mesela eğer işiniz, değil mi? E, olabilir. İşte ne bileyim çocuğunuz mesela vardır. Ona enerjinizi koyarsanız, değil mi? Ona iyi bakarsanız ve gayet sağlıklı bir şekilde büyütürsünüz. Ama hiç ilgilenmeseniz mesela, yazık garibim, e, kim bilir hani e, aç mı susuz mu, işte ne bileyim ihtiyaçları var mı yok mu, e, şey olmaz. Şimdi genel olarak bunun hep her şeye baktığımızda, yani her şey enerjidir. Ve e, bizim dikkatimiz neredeyse odağımız, ilgimiz, alakamız, düşüncelerimiz onu daha fazla büyütürüz. Şimdi bu bilgiyle yola çıkarak aslında bundan sonra hayatınızda e, bir olumsuz bir şey olduğun zaman Ne zaman ona e, işte bu problemdir, eyvah bu çok kötü bir şeydir, bu yanlıştır e, diye yorum yaptığımızda, dikkat edin, ağzınızdan çıkan her şey aslında onu bu realitede fiziksel olarak daha da büyütüyorsunuz ve gerçekleştiriyorsunuz. Ve onun yerine ona odaklanmadan peki ne yapacağız diyebilirsiniz. İşte bu durumda işte hemen insan olumsuzuna gidiyor. Hatta bir olay olduğunda direkt değil mi aklınıza hemen negatif olanı geliyor. Ee, hani en kötüsüne kendimizi hazırlayalım. İşte iyi olursa şansımıza, işte eğer kötü olursa hazırlıklı oluruz. Şimdi bir şey kendinize hazırladığınız zaman ne yapıyorsunuz onunla ilgili? Onu bu realitede gerçekleştiriyorsunuz. Eğer ki örnek parantez açayım, kötü zaman için kenara para koyuyorsanız yaptığınız nedir? Kötü bir zaman yaratmak onunla ki o parayı kullanabilin diye. Ee, yani bu önlem önlem falan değil. Şöyle, tabii ki yine önleminizi alabilirsiniz. İşte ne bileyim kenarda her zaman para biriktirebilirsiniz. Onun adını aslında kötü para olarak, hani kötü zaman için e, para biriktirmek olarak değil de keyifli, tatil, güzel şeyler için kenara koysanız acaba ne yaratırdınız kendinize? Bu parantezi kapatalım. Şimdi genel olarak herhangi bir durumda olumlu, olumsuz bir şey, daha çok olumsuz bir şey olduğunda aslında ona ne o an e, düşüncelerinize bir bakın. E, eğer orada işte eyvah çok kötü bir durum oldu şimdi dediğiniz zaman gerçekten bakın bu gerçekten kötü mü yoksa burada değiştirilebilir mi? Eğer bu problem olmasaydı soru size. Eğer bu problem olmasaydı burada bu bir kere bunun hediyeleri nelerdir? E, ve eğer bu problem olmasaydı buradaki olasılıklar nelerdir? Yani bazen e, olayın içindeyken e, olasılıkları göremiyoruz. Onun hediyelerini de göremiyoruz. Göremezsiniz çünkü o kadar çok probleme odaklanmışsınızdır ki veya onun problem olarak karar vermişsiniz. Neye karar veriyorsunuz, neyi tanımlıyorsanız o gerçekten o kutunun içinde onu bir hapishaneye bir paketliyorsunuz paket, kutunun içine. Ee, ve onun ötesini göremiyorsunuz ve kendinizi de o olayın içinde, işte ne bileyim problemin içinde sadece dönüp dolaşırken bulabilirsiniz. Onun yerine böyle derin nefes alın, bir es verin, bir ara verin gerçekten. Ondan sonra buradaki hediyeleri nelerdir? Yani bu olayın hediyeleri nelerdir? Burada bu problem olmasaydı, bu kötü bir şey olmasaydı buradaki başka olasılıklar nelerdir? Eğer değişmesi gereken bir şeyse bunun değişmesi için ne gerekir?
Ve e, daha çok aslında farkındaysanız orada bir şey karar vermek değil, orada ötesini yaratmak. Orada e, başka olasılıkları sormak. Ve siz o olasılıkları sorduğunuz zaman bakın hiçbir karar yok. Nasıl, ne şekilde ortaya çıkacağız. Sadece evrene diyorsunuz ki yani evren burada başka olasılıklar nelerdir? Ve gerçekten o olasılıkları siz sorduğunuz için onlar kolaylıkla size belirmeye başlıyor. Öbür türlü bu problemdir dediğimiz zaman orada ne yapıyoruz? Bütün etrafımızı e, bariyerlerle kaldırıyoruz ve kimse hiçbir şeyi görmüyoruz. Çünkü karar vermişiz. Bu budur dediğimiz şey ve bu değişmez dediğimiz yerdir. E, orada ne yapıyoruz? Onu böyle şey gibi e, e, beton gibi, hani beton dökersiniz ya şey kırılmaz. Beton gibi onu katılaştırırız orada. Onun için e, ya her hayatınızda ortaya çıkan, olumsuz diye tanımladığınız, problem diye tanımladığınız bambaşka bir şeyin olasılığıysa, bazen şöyle düşünün, e, bir odaya, olayın içine böyle odaklanmak yerine böyle kuş bakışı olarak bir geri çekilin ve bazen hayatınızı şöyle bir taradığınızda e, eskiden o anda problem diye söylediğiniz şey sonra zaman geçince e, orada wow, o zamanlar böyle oldu ve ben onun kötü olduğunu düşündüm ama iyi ki böyle olmuş dediğimiz birçok olay var hayatımızda. Fark etmediğimiz, unuttuğumuz belki de ve ona baktığınız zaman hayatınıza dönüp bakın, gerçekten böyle bir şey oldu mu? Ondan sonra mesela atıyorum işten çıkarıldınız. O an üzülebiliyor insan. İşte o an işte endişeleniyor geleceği için. Her bir e, işte ne bileyim bir sürü olasılık, bir sürü işte ne bileyim endişelenecek durumlar olabiliyor. Eğer aileniz varsa veya ne bileyim para akışınız duruyor. Ne yapacağınız, ne edeceğiniz o an insan bir panik halinde olabiliyor. Ama orada mesela tamam problem olmasaydı burada başka olasılıklar nelerdir? Ve orada kesinlikle karara gidilmese, e, işte bu çok kötü oldu, işte e, iş bulmam zor, bu bir şeydir, sonuçlandırmadır. Böyle olacak. O zaman ne yapıyorsunuz? İş bulmanızı zorlaştırıyorsunuz. Onun yerine okey tamam bu böyle oldu ve e, bunun hediyeleri nelerdir? Acaba benim enerjimi e, talep eden başka hangi işler var? Bunun ötesindeki olasılıklar nelerdir? Belki o zamana kadar işinizden memnun değildiniz, çok şikayet ediyordunuz. Belki de daha iyi kazanç e, sağlayan, sağlayabileceğiniz başka bir olasılıklar e, sormuşsunuzdur. Ve bu işinizle mümkün olabileceğini karar verdiğiniz için ama hiçbir zaman düşündüğünüz gibi ortaya çıkmıyor. E, o an Bu şekilde gelişiyor olaylar. Çünkü sizin yaptığınız bir seçimdir ama siz tabii ki işten çıkmayı seçmemişsinizdir. Onun için insanlar diyebilir, işte ben mi seçtim bu şimdi olumsuz durumu? Aslında bu olumsuz durum değil. Belki de bunun ötesinde sizin önünüze çıkacak muhteşem, daha ötesi, daha iyi bir olasılık çıkacak. Biz orada maalesef işte karar vererek, tanımlama yaparak, nasıl durum olduğuyla ilgili, işte kötü bir durum, işte mahvoldum ben şimdi, işte gelir akışım durdu, e, ne yapacağım ben, yandım, bittim, işte iş de yok, herkes bulamıyor, kimse iş bulamıyor, işte kimseye işte şey vermiyorlar, işte ekonomi de böyle bilmem ne. Bakın bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü kararlar, sonuçlandırmalar ve bir sürü yargılar. Ve oradan, oradan işlediğiniz zaman size söyleyeyim, e, ve bu yüzde bin beş yüz gerçek, ne söylüyorsanız, ağzınızdan ne çıkıyorsa onu yaratıyorsunuz maalesef. Ondan sonra diyoruz ki bunu ben mi yarattım, nasıl ben yarattım? Evet, sen yarattın. Aslında başımıza bir şey gelmiyor. Biz hayatımızı yaratıyoruz. Tavırlarımızla, davranışlarımızla, düşüncelerimizle ve sözlerimizle. Her şey bir enerji. Siz neyi etrafınıza yansıtıyorsanız, yargı, tanımlama, karar, işte olumsuz düşünceler, onu çekiyorsunuz kendinize. Orada aslında nötr olup, okey, böyle bir gelişme oldu, şimdi neler mümkün? Bunun ötesindeki olasılıklar nelerdir? Onun ötesinde onu problem olarak tanımlamasaydınız ve ötesindeki olayları sorsaydınız, e, acaba bu hangi olasılıkları yaratırdı? Ve inanın, bu soruları sorduğunuz zaman hiçbir şekilde tanım ve karar ve e, beklenti olmadığı için o ummadığınız yerlerden, ummadığınız şekilde karşınıza çıkacaktır. Birçok kere hayatımda yaşadım ve çevremde de yaşadım ve danışanlarımda da yaşadım. E, hala da devam ediyor. Yani o kadar çok e, kendi kendimizi, hayatımızı aslında daraltıp e, azaltımını yaratıyoruz ki maalesef yargılarla. E, şimdiye kadar işte ne bileyim işten çıktınız veya işte bir, bir, birisinden ayrıldınız veya ne bileyim bir şeyler değişti hayatınızda ve o biten, kapanan e, işte böl- hayatınızın bir bölümü olarak düşünün. Bu iş olabilir mesela. E, ona yargı yapmak yerine tamam, şimdiye kadar bana sağladığı katkılar için sonsuz teşekkür ediyorum ve gerçekten şimdi neler mümkün diye baktığınızda sonsuz olasılıklara, sonsuz olasılıklar her yerde ve onlara alan açarsınız. Sadece soruda yaşamak budur aslında. E, e, soru sormak işte, e, işte bir araç olsun, soru sorayım, e, bakalım ne çıkacak değil.
Her adımınızda, her on saniyede soruda yaşamak. Bu ne yaratır? Bunun e, işte ötesinde neler mümkün? Bundan daha iyi nasıl olur? Bunlar hep farklı olasılık yaratan sorulardır. E, ve umarım bu e, canlı yayın size katkı olur ve paylaşın lütfen. E, etrafımızda çünkü o kadar çok fark edeceksiniz. İşte ne bileyim, çıkmazda olduğunu düşünen, işte ne bileyim, e, olumsuz bir şeyin içinden geçen ve her şey bizim için, hiçbir şey olumsuz kötü değilse, her şey bir tecrübe ise ondan öğreneceğiniz hediyeler derken bazen bu e, güzel bir şey getirebilir size. Bazen de farkındalık getirir ve farkındalık gerçekten paha biçilemezdir. Bir şeyin farkında olduğunuz zaman e, o zaman onu değiştirebilirsiniz ve veya en azından aynı hatayı yapmazsınız. E, ve orada hangi farkındalığı edindim bu durumda diye baksanız acaba gerçekten e, sizin geleceğinizi yaratmakta bunun hediyeleri ne olurdu? E, umarım katkı olur. Bir sonraki yayında e, veya bir sonraki e, videoda görüşmek üzere. Lütfen yazın da yorumlara başka hangi konularda e, katkı almak istersiniz, hangi alanda katkı almak istersiniz diye. Ve abone değilseniz, abone olursanız e, sık sık yaptığımız işte e, videolardan faydalanabilirsiniz. Ve arkadaşlarınızla paylaşın. Acaba kimlerin duymaya ihtiyacı var bunları ve kimlere katkı olabilirsiniz? Bunları paylaşarak hoşça kalın diyorum. Şimdilik görüşmek üzere.